Bayanlar ve baylar, Easter GamersTV ekranlarına hepiniz hoş geldiniz. Bugün başlıktan da anlayacağınız üzere, hatta şu an <laughs> gördüğünüz üzere bu videoda oyun oynamayacağım. Ee, sadece elime bir paket ulaştı. Ee, beklediğimiz bir paket ulaştı. Zaten bunun ne olduğunu dün, e, dünden biliyorsunuz. Ee, dün onu açmaya, sizlere video çekmeye fırsatım olmadı. Sadece böyle var ya, kapağını açabildim. Sadece kutusunun kapağını açtım ve kapattım. Dedim ki bunun için bir video çekmek gerekir. Bunun için bir teşekkür etmek gerekir diye düşündüğümden bugüne bıraktım. Bugün daha müsaitim, daha boşum diye bugüne bıraktım. Arkadaşlar şimdi bugün hep birlikte e, işte o kutuyu sizlerle açacağız. Paketi sizlerle açacağız. Zaten ne olduğunu biliyorsunuz. Hatta kendisini şöyle getireyim ben. Evet hocam. Sonunda beklenen e, Xbox One elime ulaştı. Tabii bunun bu masaya gelmesi öyle kolay olmadı. E, takdir edersiniz ki. Sadece bunun bu masaya gelmesi değil, bizim de kanal olarak bugünlere kadar gelmemiz kolay olmadı. Peki bugünler derken ne demek istiyorum? Easter Gamers T V kanalını oluşturduğumda, bu arada çok özür dilerim. Şu telefonu yanıma alayım da birisi ararsa önemli. Heh. Ee, Easter Gamers T V kanalını kurduğumda, oluşturduğumda yani YouTube'da ben bir tek hedefim vardı. Yani yüz bin olacağım. Bu kanalda gerekirse iki yıl sürecek, gerekirse üç yıl sürecek ama ben o yüz bin kişilik kitleye ulaşacağım ve onlara ben böyle oyun oynuyorum arkadaşlar. Benim muhabbetim böyle, ben böyle insanlara hitap ediyorum. Seviyorsanız buyurun gelin, siz de benim bu e, macerama katılın. İstedim ki bugün baktığımda bunun yüzde yetmişlik bir kısmını halletmiş gibi görünüyorum. Şu an kanalımız e, yani ben tam analitik kısmından baktığımda yetmiş dokuz bin kişiye ulaşmış durumda. yetmiş dokuz bin, yani bunu tabii ki ne kadar aktif, çoğu aktif midir değil midir bilmeyiz ama bir şekilde ben bu yetmiş dokuz bin kişiye aa Easter Gamers T V diye bir kanal varmış diye tıklayıp o yetmiş dokuz bin kişiye Easter Gamers T V adını söylettim. Ve onların bu kanalda yer almasını sağladım. Ee, ben bunun için çok mutluyum. yetmiş dokuz bin kişiye hitap ediyor olabilmek çok çok güzel bir şey. Ee, çünkü ben şimdi soran arkadaşlar oluyor. Abi biz yeni kanal açtık ancak büyüyemiyoruz. Ne yapmamız gerek, ne etmemiz gerek diye. Bu arada kutunun şuralarında eziklikler var. Fark ettiniz mi? <laughs> Valide Sultan <laughs> annem almış kargoyu. Annem kargoyu aldıktan sonra böyle ezilir bir yere koymuş. Ne bilsin kadın, kadın bunun içinde konsol olduğunu. Ben öyle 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 aldım ve kutuların arkasına koydum falan dedi. Bir geldim buraları ezilmiş. <laughs> Kıyamam.
Ee, neyse, yani bunların şuraların beyaz olmasının nedeni ondandır. Onu belirteyim. Ee, arkadaşlar soruyorlar, yorum atıyorlar, mail atıyorlar, görüyorum. Ee, olabildiğince geri dönmeye çalışıyorum hatta onlara. Diyor ki işte biz yeni bir kanal kurduk abi ama büyüme konusunda problem çekiyoruz ya. Kardeşim ben de çok problem çektim. Emin ol. Ben de çok sıkıntı çektim ama e, insanları kendini sevdirmeye başladıkça, insanlar senin bu işi gerçekten güzel yapabileceğini düşündükleri anda zaten yavaş yavaş büyümeye başlıyorsun. Ben kanalı ilk kurduğumda on kişi vardı. Bir ay sonra yüz kişi oldu. Daha sonra beş yüz oldu. bin oldu derken bugünlere kadar geldik. Bugünlere kadar gelirken birçok oyun oynadık. Birçok olay yaşadık. Hem ülke çapında birçok olay yaşadık. Ee, insanlık adına birçok olay yaşadık. Hem de e, oyun içerisinde birçok olay yaşadık. Oyun dünyası hakkında birçok olay yaşadık. Yeni nesil konsolların çıkışına şahitlik ettik bu süreçte. Yeni nesil konsollar yoktu ben bu kanalı kurduğumda. Yeni nesil konsolların çıkışına şahitlik ettik vesaire. Bundan sonra daha birçok şeyle karşılaşacağız diye ümit ediyorum. Bunlar güzel şeyler de olacaktır. Yeri geldiğinde maalesef kötü şeyler de olacaktır. Ama benim bu kanalı kurarken istediğim şey şuydu. Ben ne oynarsam oynayayım, hangi oyun oynarsam, bu çok sıkıcı bir oyun da olabilir ama çok zevkli bir oyun da olabilir. İnsanlarla aramdaki şu birlik olayını hiç kaybetmeyeyim istedim. Yani her soruya cevap vermeye çalışıyorum. Bakın e, Facebook'ta gelen mesajlara sürekli cevap vermeye çalışıyorum. Hatta şöyle düşünen arkadaşlarım var. Araya tabii bayram girdi. Son mesajları daha okuyamadım. Mesajlar geliyor, görüyorum. Tık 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 atılıyor mesajlar, görüyorum. Hatta abi niye cevap vermiyorsun ya yazanlar da var diyorum. Kardeşim bekle cevap vereceğim diyorum kendi içimden ama e, daha fırsatını bulamadım. İnşallah her gün bu gece diyorum ama ama bugün bu gece kesinlikle. Bu gece kesinlikle o cevapları alacaksınız. Bu video sizin şeyiniz olsun. E, kanıtınız olsun. Yavaş yavaş Facebook'taki soruları tekrar cevaplamaya başlayacağım. Ben normalde her hafta cumartesi gününe geldiğinde sorular, o hafta içerisinde sorulan tüm soruları cevaplarım. Çünkü benim karşımdaki kişi de insan. Ben sizi bir insan yerine koyup video çekiyorum. Yoksa e, videoya çok tatlı şekilde küfürlerle de başlayabilirdim. Ne haber oğlum çocuğu, ne yapıyorsun? Bak bu videoyu çektik bugün, sen de bunu izleyeceksin diye başlardım. Sanki bir zorunluluğun varmış gibi bunu izlemek için. Ama ben bunu yapmak istemedim. Ben bunu hiçbir zaman istemedim. Ee, ben her zaman karşımdaki insanı normal günlük hayatta bir tanıdığım bir insanmış gibi düşünerek ona bir şeyler sunmaya çalıştım. Ona günlük bir hayatta bir insana nasıl davranıyorsam sizlere de o şekilde davrandım. Nasıl bir oyunu normal şartlarda oynuyorsam hep o şekilde oynadım. Ne kendimi çok kastım, uf çok komik olsun video hadi diye, ne de çok duygusal bir video olsun diye hiç kendimi kasmadım. O an, o anki tepkilerimle, o anki olaylarımla oyunu yaşadım ve sizlere yaşatmaya çalıştım. Bundan sonra da bunu devam edeceğim. Yeni başlamak isteyen arkadaşlara tavsiyem şudur.
üç abone gelir, beş abone gelir. Pes etmemen lazım hocam. Ha bir de ya ekipman ister istemez işe yarıyor. Çünkü insanlar ses kötü diyor, görüntü kötü diyor, uzaklaşıyorlar. Başka yerlerden izliyorlar. Bunları biraz halletmek gerek. Yaş olarak küçük olan arkadaşlarıma söylüyorum. Ee, yani bence biraz daha yaşınızın büyümesini, en azından cebinize para girmesini, o parayla birlikte kendinize ekipman alabileceğiniz günlerin gelmesini bekleyin derim. Onun dışındaki arkadaşlarıma ise diyeceğim, kesinlikle kendinizi kasmayın. Ekipmanınız varsa kendinize bu yeteneğin olduğunu, ya bu bir yetenek midir bilmiyorum ama yani kendinizi ifade edebilmeyi becerebiliyorsanız bence bir deneyin. Sevilirseniz zaten güzel yerlere geleceğinizden eminim. Ali Veli yapıyor, siz niye yapmayın mantığı vardır ya. Yani güzel yaparsanız siz niye yapmaya, yapmayasınız bu işe. Ee, bence bir kere deneyebilirsiniz. Sıkılmamak gerek, pes etmemek gerek. Birçok engel çıkacak karşınıza. Laf atacaklar, küfür edecekler. Yorumlarda nasıl küfürler edilecekler arkadaşlar. Ben mesela bana da geliyor küfürler. Benim yorumlarıma da geliyor. Ee, yani gerçekten çok üzülüyorum. İnsanların birbirine bu kadar rahat küfür edebilmesi bence hiç hoş bir şey değil ama işte hani o klavye delikanlılığı dediğimiz olay var ya, sanırım burada en net şekilde ortaya çıkıyor YouTube'da. Neyse, konudan uzaklaşmayalım. Easter Gamers T V ailesinin bugünlere kadar bu şekilde güzel bir şekilde gelebilmesini sağlayan sizlersiniz arkadaşlar. Ben içeriği sundum ama o içeriği güzelleştiren, onu süsleyen hep sizler oldunuz. Yorumlarınızla, eleştirilerinizle, beğenilerinizle hep bunu süsleyenler sizler oldunuz. Her videomda like atan dostlar hep oldu. Her videoma like atan dostlar oldu. Ama sırf beğenmemek için direkt videonun yüklendiği anda of of yeni video yükledi, uf beğenmeyeyim diyen tipler de oldu. Olacaktır. Yani çünkü insanoğlu nankördür hocam. Birisi güzel bir şey yapıyorsa ve kendisi yapamıyorsa o da yapmasını ister. Nankörüz. Var yani, nankörlük var. Buna engel olamayız. Bunlar olacak ama beni bugüne kadar destekleyen, bu Xbox One'ın bu masaya gelmesinde, o PlayStation dördün orada durup da onunla video çekmemde, bu bilgisayarı alıp sizlere video sunmamda bana destek olan tüm dostlara çok çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Gerçekten iyi ki varsınız. Bunu en içten duygularımla söylüyorum. Gerçekten çaycı tayfa, sonradan bize katılan taklacı tayfa var. Hepinize çok çok teşekkür ederim arkadaşlar. Gerçekten hepiniz harika birer kalp taşıyorsunuz. Hepiniz bir yerde bir insana destek olunması gerektiğinde elinizden geleni yapabilecek yüreklere sahipsiniz. Ben bu yüzden size çok teşekkür ediyorum. Buna en güzel örnek, bundan bir ay oldu mu ya? Bir ay olmadı galiba değil mi? Bir canlı yayın yaparken babam rahatsızlanmıştı hatırlarsanız ve ben yayını yarıda kesmek zorunda kalmıştım ki yaklaşık iki bin kişiye yayın yapıyorduk.
Ve o gün o yayının bitiminde sizlerden aldığım mesajlar işte en başta kurmak istediğim o birlikteliği kurduğumu gösterdi bana. Farklı şehirden olan arkadaşlar ise bile abi bir destek yapabileceksek tanıdığımız e, doktor vesaire var, sana istersen ulaştıralım. Peder Bey iyi mi? Her gün arayıp soran. İşte telefonum durmadı ya, susmadı. Dosya incelemem gerek ama telefonum hiç susmuyor. Hep mesaj geliyor. Abi baban iyi mi? Abi çok geçmiş olsun. Ankara'dayız, gelelim yardım edelim, edelim. Şimdi senin kafan karışıktır, ne yapacağını bilmiyorsundur belki abi. Biz sakin kafayla gelir sana yardım ederiz gibisinden bile mesaj atan arkadaşlarım oldu. Ben çok çok teşekkür ediyorum. Atabilen atamayan herkese teşekkürler. Ben yetmiş dokuz bin kişide bu birlikteliği sağladıysam ne mutlu bana, ne mutlu sizlere, ne mutlu Easter Gamers T V ailesine. Arkadaşlar lafı fazla uzatmayacağım. Şimdi benim ev ortamım çok küçük. Ee, özellikle bulunduğum oda, kaydı da burada yapıyorum. Bana hep oda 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 videosu diyorsunuz ya. Oda burası hocam. Burası ve arkası. Arkası yaklaşık beş kar, e, beş karış demeyeyim lan. Dur bakayım. Ne olur burada? Ayağınızı birleştirerek saydığınızı düşünürsen, adım adım düşünürsen altı adım falan. Duvarın arkasında, yani şu görüntünün arkasında bir altı adımlık yer daha var. Onun dışında o da bu kadar. Çok dar olduğu için ben böyle yukarıdan kamera koyayım. Zaten öyle bir kameram yok. Çekersem telefonla çekebilirim. Ekipman vesaire olmadığı için ee, böyle biraz amatörvari olacak ama Xbox One'ın kutusunu açıp içindekileri en azından tek tek size göstereceğim arkadaşlar. Haydi bakalım yeni nesil serilerimizde bize destek olacak olan Xbox One'a bir şöyle açılış yapalım. Kutu şöyle, hatta önünde Türkçe arayüz yazıyor. Görebiliyor musunuz bilmiyorum ama şurada bir Türkçe arayüz ibaresi de var. Ee, hadi bakalım. Kutu içeriğinde ne çıkacakmış? Bir tane Xbox One çıkacak. Ya onu içeriğinde göreceğiz. Ya burada yazmıyor. Genel olarak şeyler yazıyor. beş yüz gigabaytlık bu arada kutu, yani Xbox One beş yüz gigabaytlık. Sanırım bunun bir terabaytlık versiyonları da çıkacakmış. Yeni alacak arkadaşlara duyurulur. Yani yeni bir konsol alacak arkadaşlara duyurulur. Ben şimdi burada kesinlikle şuna girmeyeceğim. Xbox One mi iyidir, PlayStation dört mi iyidir muhabbetine kesinlikle girmeyeceğim. Kutuyu açtığımızda şöyle bir süngerin sünger e, kalabalığı karşılıyor bize. Hemen onları şöyle bir şuraya atıvereyim. Bu arada etraf dağınıktır arkadaşlar. Kusura bakmayın, ben e, anca işten gelebildim ve bu videoyu çekebilecek vakit buldum. Şimdi kutunun içerisinde şöyle bir kutu daha çıkıyor. Şöyle bir kutu daha çıkıyor. Bunu hemen şuraya indiriyorum. Önce bir içeriği bir boşaltayım. Kutunun içeriğini boşaltayım. Sonra şuradan da konsolumuz çıkıyor. Hoppala, anam ağırmış. Şurayı şöyle indireyim hocam. Şöyle konsolu şuraya bıraktım. Önümde dursun. Şurada çıkarttığımız beyaz bir kutu vardı. Önce onunla giriş yapalım. Önce onu bir açalım. Ee, nerede hocam? Heh, şuradan bir açış yeri var. Bir saniye.
Evet. Kutuyu açtığımızda karşımıza şöyle bir, Allah <laughs> yıkılma dur. Ee, şöyle bir içerik çıkıyor. İçerisinde kol var gördüğüm kadarıyla. H D M I kablo var, kulaklık var ve bir de Xbox One'ın tanıtım e, broşürü var galiba. İçerisinden tek tek çıkarayım. Evet, bir adet insanlarla konuşabileceğimiz, Xbox Live'da insanlarla konuşabileceğim bir kulaklık e, çıkıyor. Xbox One kulaklığı. Direkt üzerinde Xbox logosu falan var. Hatta bunu ben hemen hızlıca bir açayım sizler için. Bu şekilde çok kutu açılımı görmüşsünüzdür. Yani kutunun içeriğinden ne çıkacağını biliyorsunuzdur ama ben yine de göstermiş olayım. Madem bir kutu açılımı yapıyoruz, bunu işin raconuna göre yapalım. İçerisindeki her şeyi size gösterelim, değil mi? Evet, şöyle bir kulaklık çıkıyor arkadaşlar. Alt tarafı oldukça büyük. Buradan ses arttırmayı, azaltmayı ve kapatmayı yapıyoruz. Ve böyle de e, kullanabileceğimiz bir kulaklık var. Belki bunu bilgisayarda falan da kullanabiliyoruzdur, bilmiyorum ama e, nasıl takıyoruz hocam bunu? Bunu şöyle takıyoruz sanırım. Evet, böyle. <laughs> Bir acayip oldu bir saniye. Bunun üstten şey yok mu? Açma kapaması yok mu? Bir tırtı mırtı. İlginçmiş. Dur bakayım, şöyle yapayım. Şöyle yapsam. Burada kıracağım ha kulaklığı. Ha, şöyle daha rahat olur sanki. Evet, böyle daha rahat. Şöyle bir kulaklık hocam. Welcome to our channel bros. Falan. Tamam, şeklinde geç. Sanki uçak kaldıracağız. Neyse. Böyle bir kulaklık çıkıyor içinde. Hatta şurasında da bir Xbox logosu var ama o kamera bunu gösterir mi bilmiyorum. Tamam, okey. Bu ekipmanımızı şöyle koyalım. Konsolun üstüne koyayım. Sonra içerisinden e, Xbox One'ı anlatan dilleri içeren bir kağıt çıkıyor. Kocaman bir e, Allah'ım bu nedir böyle bebek mezarlığı gibi. E, Xbox One adaptörü çıkıyor. Allah korusun bakın, bebek mezarlığı gibi ya. Tövbe estağfurullah. Bir Xbox One adaptörü çıkıyor. Onu da sizler için hemen şöyle açayım. Kocaman bir adaptör. Bu adaptör vari şey PlayStation dörtte de var aslında ama konsolun içinde konsolun içinde olduğu için PlayStation dört sanki biraz daha e, çabuk ısınıyor diye biliyorum ben. En azından okuduğum yorumlarda öyleydi. E, işte o adaptör fazla yer kaplamasın odanızda diye ya da e, yaşam alanınızda fazla yer kaplamasın diye bunu kutunun içerisine koymayı tercih etmiş. Paket yani X PlayStation dördün içerisine koymayı tercih etmiş Sony. Microsoft ise kardeşim biz zamanında üç K problemleriyle karşılaştık. Bizim biz ısınmaya gelemeyiz dediğinden böyle dışarıda veriyor adaptörü bize. Şöyle bir adaptörümüz var. Üzerinde yine Xbox ambleminin bulunduğu bir adaptör. Yine şöyle çift girişli. Artık bunu takacağımız yeri falan göreceğiz. Ee, bunu da şöyle bıraktım hocam. Bunu da şöyle konsolun üstüne bırakıyorum.
Ee, bunun dışında bir Xbox One kitapçığı var. İçerisinde işte kulaklığı nasıl takacağımız, bu adaptörü nasıl takacağımızın anlatıldığı şöyle bir Xbox One kullanıcı kılavuzu var. Ee, ardından controller'ımızla alakalı bir şey var. Controller'ımızla alakalı bir e, broşür var. Bunlar işte kardeşim öyle bodoslama dalma, dur bakayım aldığın aleti nasıl kullanacağını biliyor musun? Önce burayı oku. Cahil cuhalalık etme diye şöyle bize broşürler vermişler. Yani kullanım kılavuzu vermişler. Bunun dışında çok güzel, ucunu falan çok beğendim. Bir dakika, şöyle bir şeyimiz var. E, H D M I kablomuz e, şu şekilde uzun da bayağı da uzun gözüküyor. Bir, bir tane H D M I kablo çıkıyor içerisinden televizyona ya da monitöre bağlamak için konsolunuzu. Ee, bunun dışında şöyle bir poşet daha var. Arkadaş poşet basa basa bir yer etmişsiniz ya. Ha, power kablosu var. Bir tane power kablomuz var. Power kablosunun da paketini nereden şey ettiniz? Ha, şuradan. Bunları yırtmayalım. Çünkü biliyorsunuz iki bin on altı Mayıs'ında evlenip gidiyorum ben. Yani bu evden <laughs> ayrılacağım. Ailemin yanından ayrılacağım. O zaman bu poşetler işimize yarayacak. Bunları tekrar paketlemek gerekecek çünkü. Ha, bu arada sorulan bir şey var. Abi sen e, evlendikten sonra video çekmeyi ya da yayın yapmayı bırak, bırakacak mısın diye. Hayır dostlar. Asıl evlendikten sonra kendi evime geçtiğimde e, inşallah eşimle de birlikte çok güzel videolar ve yayınlar sizler için çıkaracağız. Yani bırakmak yok. Easter Gamers T V ile yani dur bakalım, sağlığımız izin verdikçe gidebildiğimiz yere kadar gideceğiz. Sağlığımız ve internet alemi bize YouTube konusunda ne kadar izin verirse o kadar ileri gideceğiz arkadaşlar. Bu arada işte bir tane güç kablosu çıkıyor. Ee, bunu da priz ve Xbox One'a bağlayacağız. Ve son olarak bu paketin içeriğinde evet, en çok merak ettiğim şey geliyor. Ee, haydi bakalım. Şu bir burası var. Bir de ha bir de şu. İki tane Duracell pil vermişler. İki tane Duracell pil var. Sağ olsun kaliteli pil koymuşlar. Yani çok çok teşekkür ederiz. Ee, PlayStation dördün kontrolörü DualShock dört biliyorsunuz şarjla çalışıyor ancak e, Xbox One kontrolörü pille çalışıyor. İki, iki adet pille çalışıyor. Ee, Xbox One kontrolörünü de şöyle göstereyim hocam. Şurada Xbox One kontrolörü e, emrimize amade durumda. Şöyle ele oturganlığına baktım. Anam <laughs> çok hoşmuş ya. <laughs> Vallahi çok hoşmuş. Bir acayip oldum gerçekten. Xbox üç yüz altmıştan sonra bir değişik geldi. Hatta elimde bir tane de Xbox üç yüz altmış controller var. Şöyle bir karşılaştırma yapabiliriz. Of, ses gelmiştir. Kusura bakmayın. Şu Xbox üç yüz altmış controller'ı. Şu da Xbox One controller'ı. Şöyle yan yana üst üste getirdiğimizde Şu Xbox One, şu Xbox üç yüz altmış, e, ikisi de siyah. Ancak Xbox One'ın duruşu bir daha hoş gibi. E, ve ele oturganlığına bakayım. Şöyle bakıyorum. Şeylerden mesela e, trigger'lardan Xbox üç yüz altmışta ses gelirken bakın e, Xbox One'da herhangi bir ses gelmiyor ve ele oturganlığı çok çok daha iyi. Özellikle şuradaki parmak kısmının boş olması rahatlıkla hareket ettirmemizi sağlıyor parmaklarımızı. Evet, hoş. Bir de şuna pillerini takalım isterseniz. Nasıl takacağımız konusunda hiçbir fikrim yok ama şuradan mı? Galiba şöyle. Bir böyle. Bir de şöyle takıp artıları eksileri ayarlayıp taktıktan sonra şöyle de yanıyor arkadaşlar. Kontrolörümüzün ışığına bastığımızda da şu orta tuşa bastığınızda da böyle pıt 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 yanıyor. Ee, Xbox üç yüz altmışta bunda şarj var mı bilmiyorum ama bunda da yok, ama buraya bastığımızda yeşil dönüyor bunda da biliyorsunuz. E, ama pilim olmadığı için, <laughs> bunda şarj olmadığı için, yani pil olmadığı için çalışmıyor. Ee, güzel. Xbox One kontrolörümüz da bu şekilde arkadaşlar. Şimdi gelelim en cikcikli bölüme. En cikcikli bölüme gelelim. Ee, yani neye? Xbox One konsolunun kendisini ortaya çıkarmaya. Ondan sonra son söz, İstiklal Marşı vesaire kapanış. Tamam mı? Ondan sonra olaysız bir şekilde dağılacağız. Şunları şöyle bir toplayalım. Şunu şöyle aldım hocam. Evet. Şu kontrolörleri bir sağa bir sola koydum. Geldik son kısma. Şöyle süngerlerini çıkarayım. Hocam şöyle. Şunu şöyle aldım. Şunu da şöyle aldım. Paketin büyüklüğü bu kadar. Konsolun büyüklüğü bu kadar. Şimdi kendisini açacağım. Ee, bunu
Benim elli yedi elli sekiz yaşındayım.
bunu bunu şöyle.
Yok.
Hadi bakalım. Bu konularda hiç becerikli değilimdir ama evet. En sonunda dayanamayıp kopardım. Evet. Huu, güzelmiş. Ee, siyah inci PlayStation yanına bir e, kara çocuk daha katıldı. Arkadaşlar konsolun kendisi de işte bu şekilde. Of, bak oradaki parlaklıktan beni görebiliyor musunuz? Kamerada kam- kamera gözüküyor hocam. Ee, oldukça hoş bir yapıya sahip. Eşek gibi fan koymuşlar. Şurası anladığım kadarıyla tamamen fan. Bu, burada bir burada bir fan var.
Bir ay fizik tedavi aldım.
Ee, sonrasında sonracıma söyleyeyim, şurada bir e, fan kısmı var. Ee, gerçekten bir önceki konsolun üç kırmızı olayına soğutma sistemleriyle şahane bir çözüm e, bulmuş anladığım kadarıyla Microsoft ekibi. Bunun dışında şöyle kalkıp göstermek istediğim e, arka plan var. Konsolun arka planı.
Ee, şöyle mi tutarsam, nasıl tutarsam denk şey oluyor ya. Dengede çok tutamıyorum ama. Arkadaşlar şuraya az önce çıkarttığımız güç kablosunu bağlayacağız. Şey, adaptörü bağlayacağız. Şurada bir H D M I giriş var. H D M I giriş mi o? Yok, H D M I çıkış var. Yani çok acayip. Televizyonu falan bağlayabiliyoruz. T, yani Lig T V vesaire izleyebiliriz yani buradan. Film vesaire, televizyonda ne varsa izleyebiliriz. Tak buraya H D M I out'unu, tamam mı? Tak onu da televizyona, Kanal D'yi Xbox One'ından izle. Öyle bir sistem var. H D M I giriş var. Ee, bunun dışında iki tane U S B port var. Bura neymiş lan? Ha, burası Xbox One'ın Kinect'i. Kinect'e bağladığınız yer. Benim paketimde Kinect yoktu. Ee, bunlar da diğer girişler. Ethernet girişi. Şöyle göstereyim. Ethernet girişi falan. Şu şekilde gösterirsem konsolun arkasını oldukça hoş. Oldukça hoş ve ağır. Ağırlığı da e, as-, asaletinden mi geliyor diyelim, ne diyelim. E, ağırlığı da asaletinden geliyor diyebiliriz. Evet, kutu açılımı aslen böyle. Yalnız şuradaki Xbox'ın şu parlayan kısmı çok parmak izi tutacak gibi, çok toz tutacak gibi. Ee, anneme söylerim, hemen ona bir dantel, hemen böyle bir, e, örtü, bir, bir şey ayarlayacaktır o. <laughs> Şaka şaka. Öyle bir şey tabii ki olmayacak. Nefret ederim. Ee, şöyle diğer ekipmanları da şuraya koyarak, e, son sözleri söyleyeyim isterseniz. Dediğim gibi Xbox One, e, kutu açılımı yapacağımızı söylemiştim. Bunu yaptık. Ve yine başta tekrar ettiğim gibi bu konsolunda, o PlayStation'ın da, PlayStation dördünde buradaki, e, yayın yapmamızı, video çekmemizi sağlayan bilgisayarın da buralarda olmasının nedeni sizlersiniz. Ben sizlere maddi, manevi başından beri yaptığınız tüm desteklere, yayınlara geldiniz, katıldınız, yayınlarda geriye geri geldi, bağış yaptınız, yeri geldi, subscribe oldunuz, yeri geldi, yayınları paylaştınız, yorumladınız, yayını izlediniz, yayınlarda reklam çıktı, reklamlara tıkladınız ya da reklamları izleyerek bir katkıda çalış-, bulunmaya çalış-, çalıştınız. Keza aynı şekilde YouTube'da, e, bir şekilde destek oldunuz. Ben bugüne kadar yaptığımız tüm işlerle gurur duyuyorum. Sizlerle birlikte daha güzellerini yapacağımıza da inanıyorum arkadaşlar. Her şey için dediğim gibi çok çok tekrar ve tekrar çok çok teşekkür ederim. Ee, Xbox One kutu açılımı bu şekildeydi. Sizlere son kez bir de şöyle ekipmanı, e, toplu bir şekilde bir kere daha göstereyim. Ve ondan sonra ben yavaştan, e, makinenin kurulumuna geçeyim. Zaten sizlere video paylaşacağım. Video paylaştığımda da, e, makinenin içeriğinden vesaire her şeyini görmüş olacaksınız. Merak ettiğiniz sorular varsa hem Xbox One adına hem PlayStation dört adına hem benim hakkımda ya da farklı konularda bunları aşağıda bulunan yorum kısmında benimle paylaşmayı ihmal etmeyin dostlar. Daha nice güzel işler yapacağız sizlerle. Odamın dağınıklığı için, arkadaki pantolonumun iğrençliği için. Hadi senin ne işin var burada ya? <laughs> Allah Allah.
E, hepsi için çok çok özür dilerim sizlerden. Sürçülisan ettim ise affola. Kendinize çok çok iyi bakın. Tekrar tekrar her şey için sonsuz teşekkür ediyorum. Yayınlarımız da videolarımız da kaldığı yerden devam edecek. Ben hemen bu videonun akabinde Metal Gear Solid'in e, yeni bölümünü çekmeye geçeceğim. Sizlerden de izlemenizi, yeri geldiğinde beğenmenizi, yorum ve eleştirilerinizi yapmanızı bekleyeceğim. Teşekkür ederim dostlar. İyi ki varsınız. Okula giden dostlarıma, okul hayatlarında iş ve iş ve güçle uğraşan, çoluğu ve çocuğuyla uğraşan arkadaşlarıma, abilerime, ablalarıma ise günlük yaşantılarında, işlerinde e, her şeyin gönlünce olmasını diliyorum. Sağlığınız, sıhhatiniz ve sevdikleriniz sizinle birlikte olsun. Nice güzel e, işlerde tekrar birlikte olmak dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Easter Gamers T V ekranlarından ayrılmayın. Bu arada videoyu kapat kapatmak için buraya gelmem lazım. Seviliyorsun. Dur bakayım lan. Yapamıyorum ya. Niye yapamıyorum? Heh. Seviliyorsunuz.